Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Berat, ben P U B G'de vs atacağız.
Evet.
Arkadaşlar Y T B Burak kanalına abone olmayı unutmayın.
Herhangi yaptık var mı?
Ee, Berat Erdoğan'a da abone olmayı unutmayın. Bir de Yavuz Giller Y T B'ye abone olmayı unutmayın.
Burak şöyle, şöyle, şöyle bir şey yapalım mı? Ben de buradan ekran kaydı açayım. Aha doğru olsaydı. Daha hat olsaydı da gönder.
Evet.
Ee, şeyden Bluetooth'tan gönderebiliyor muyum fotoğraf?
Evet.
O, oradan fotoğraf gönderiliyor sadece.
Video gönderilmiyor mu?
Yok.
Tamam, başlatabilirsin Burak.
Hadi başlayalım. İndirdiysen evet.
Eser lobisi.
İki kişilikmiş ama.
Oğlum iki kişi daha var ya.
Bir şey olmaz.
Sen İnşallah gelmez. Amin.
Zaten hile var ya bunda. altı yüz arkadaşlar bu arada size hileyi de göstereyim. Bakın şu A K M ma-, mavi ile pembe olacak.
Eser kodunu söyle, eser kodunu.
Ee, şu tabelanın arkasında bir tane tuş var.
Sen eser kodunu söyle.
Ha.
Öyle bulunmuyor. Eser kodunu söyle sen. Tamam, iki iki bir versus bir oldu.
Hayır. Sıçtık aga.
Hani küfür yoktu lan kanalda?
Ben eski videolarda kaçırabiliyordum ağzımı ama.
<laughs>
Burak diyorum bu yaz okul açılmadan bu bisiklet videosunu geri çekek, silinmişti ya eski kanal. İp getirek bağlayak. Bu sefer ben bağlayacağım.
Arkadaşlar bu arada o kadar emek veriyoruz. Ne olur abone olun ya.
Benim işim delilik.
Beğeni de atın. Yorum da yapın. Hadi açılsın.
Ben de açıldı.
<laughs> Ses geldi, açıldı. <laughs> Ay yapalım.
Tabii oyun güzel olursa.
Bak tabela şurada. Bak.
Duvar kırılmıyor mu? Nerede? Aa ben gördüm tuşu.
Bak.
<laughs>
Aa.
Aa oldu bende. <laughs>
Aa dur. Bekle Berat. Ben butonlarımı e, sıfırlamamışım.
Oldu.
Bekle. Öldüysen saymam arkadaşlar vallahi.
Uf, mermiye bak.
E, patlamıyor.
Ver bakalım.
Ha patladı. Dur şunu da şu üste alayım. Evet arkadaşlar bunlar geliyor ve merminiz altı yüz kırk bir oluyor. <laughs>
Hayvan.
Yok. Oha hayvan. Ben gelmeyeyim, sen gel.
Yo ben niye geliyorum?
Arkadaşlar bu V S'yi iptal etmeyeceğiz çünkü ağlayacağım.
Aman. Tek attı lan adam.
Ha?
Tek attı.
Ee.
Niye altı yüz seksen benim mermi? Ha şimdi oldu. Ne oluyor oğlum, kontrol edemiyorum ben hiçbir şey.
Oh!
Oğlum hiçbir şey kontrol edemiyorum.
Sekiyor sekiyor.
Adama batara motor traktör sesi gibi aynı.
<laughs> Yemin ederim. <laughs>
Şimdi öldük işte. Burama. Oha. En iyisi havadan uçmamak.
Groza'ya gel.
Ya ben bildim işte ya. En sevdiği bu. Yeniyor.
Kanka videoda eğleniyorsun ha.
E tamam ne olmuş en sevdiği?
Arkadaşlar
Sıkıysa M yirmi dörde gelsin. Sıkıysa M yirmi dörde gelsin.
M yirmi dörtte kötüyüm arkadaşlar. Doğru bak siz de bilin. M yirmi dörtte kötüyüm.
Yani e ben de bu modda kötüyüm yani. Ama delilik yapınca.
Ve M yirmi dört de bir beş saat.
Burak bu şeyi hatırladın mı, bu kılıcı?
He.
Ne şey yarıyordu unuttum mu? Bak şimdi. Onu daha kafam.
Ters düz taklım.
Ben daha kafamı çıkartamadan öldüm.
Arkadaşlar öldü ama. <laughs> Ölüyor ama.
Ee,
Aha.
kazan mübarek olsun.
<laughs> Gazamız mübarek olmasın.
Olsun olsun.
Olmasın.
Olsun olsun. Oğlum niye sen niye bu moda geçisin ya? Oha! Sen o ayarlardan bir şey yap.
Vallahi ya bak. Bak. Çünkü bak bunda kafa atışına da tıklıyorsun o da o da man.
Aa, bak şimdi. Şimdi anladım. Yok yine olmadı.
Ya yenince bana değil.
Bak baya basacaksın.
Ya oğlum sen karışma ya.
Hayır baya basacak. Bir defa değil.
En sevdiğim WoW bu çünkü ben bu WoW'da kötüyüm. Yani kabulleniyorum. Yener. Genel kabulleniyorum yani.
Ya bu modda kötüsün. E ben de M yirmi dörtte kötüyüm yani yalan.
Erangel'da da kötüsün yani. Erangel'da da bir şey yapamıyorum ben de.
Ama korkma ya çık.
Korkmuyorum ben. Hadi be.
Dedirtti. Hemen öldün.
Hatırlıyorum Burak. Ambarın
O hayvan sesine ne oldu? Ha, dedi.
A, ambarın sesini sen ambarın gizemli şeyini hatırladın ambarın.
E
Daha yere yatmadan öldüm.
<laughs>
Bak bir de gitmiş Uzi'nin desenin. Sen ben.
De.
O des.
Uzimiz desenli la.
Sen o tarafa doğru gitmiyor musun?
O deseni şeyden aldım, kıyafet parasıyla.
Hı hı.
Vallahi.
Bileyim bileyim. Ben oradan almıştım.
Kaç defa ona bastın değil mi? <laughs> He, o Sky şöyle oldu. Abo, kapıyı kırdı.
Berat ben senden bir tur oynayayım mı?
Evet.
Sen en sevdiğin mod hangisi Burak? Berat.
Bu.
M yirmi dört.
Ha M yirmi dörtte Burak'la vs atacağım ben.
Tamam yükle at.
Ne?
Yükle. Aa ya öf ya.
Yükle at. Benle.
Ben atlayınca ölüyorum ya. Havada kuş gibi süzüldüm de ne oluyor lan?
<laughs> Süzülürken öleyim.
Aa. Oğlum ben bu modda kötüyüm ama ya. Sonra bir erincil atam. Bak şimdi nasıl öleceğim artık. Aa, vallahi öleceğim zannediyordum.
Kaç kaç?
on, on dörde üç.
Kim yeniyor?
Ben.
Bırak.
on dörde.
on dörde üç.
Ben sen bence vallahi benden kaç. Niye biliyorsun?
Ben de yirmi dörtten. Allah Allah. Buna şimdi ölürsen yok diyeceğim. Ha, tamam seçtik işte. Adama bak, taramalı tüfek gibi.
Duyduk. Bak şimdi bu bombadan yüz on dört tane sana sıkarım. Yukarıdan sana atacaktım. Bir tane sayılmaz ha senden. Kendimi öldürdüm. Hayvan.
Hı hı.
Babalar firar.
M yirmi dörde gel sonra. Ya da Erincil. Bu hile kötü ya. Hiç sevmiyorum bu hileyi. Oğlum hadi sen de ya. Ya al işte.
Ondan sonra M
Bay bay kankam. Bay bay. Nasıl? Vallahi bomba değdi.
Yanıma geldi. Canı az olsa da azalttı. Bomba yatıyor öyle ölüyor. <laughs> Al işte.
Kanka tırnak keserken para çok güzel kasılıyor arka parkingde. O sırada böyle anne tırnağını
Oo, önümü kapatıyor, arka tarafa geçiyor.
Bak senin gibi şaka abi.
Vallahi Berat elde hile açtın ha.
Oğlum nasıl bir hile açabilirim? Şu hile sende de var. Senin canın bir. Yumruğumla ölürsün.
O yüzden kaç. Vallahi ölmen lazım.
Al al, hilem bile yok. Al. Bunlara basayım sadece. Nasıl ölmemi beklesin? En kötü bu. Al işte ya. Hiç sevmediğim silah geldi.
Kime?
Bana.
Ne geldi?
Neydi lan bunun ismi?
Kanka sen en sevdiğin silah hangisi?
Vektör. Ben bin dört yüz on altı.
Çok şükür ya Rabbi.
Aa sıçtık işte.
Yandım.
Kazanmış bu mübarek olsun. Of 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 of. O, benim ölmem lazımdı ya.
İşte hile açtım.
Benim ölmem lazımdı.
<laughs> İşte hile açtım.
on yirmi beş tane mermi yedim.
Ölmedin demek ki hile açıyor arkadaş.
Ben o, atlamayacağım burada ya. Dur lan şimdi, şimdi bir gerçek oynamaya çalışacağım.
Pompalı geldi.
Bir gerçek oynamaya çalışacağım. Bakalım oynayabileceğim.
E in pompalı var vallahi vuramam.
Aynen pompalı tek atacak. Ben bileyim. Tabi o da değdirirse. Bazı mermilerde altı yüz kırk bir mermi gelmiyor.
Vallahi vuramazsın.
Oğlum uçarken vurdum işte. bin, bin sekiz mermi.
E ama arkadaşlar vallahi hile. Hep ben ona gidiyorum. Gel.
Tamam gelin ben kaç atacağım. Bak gördüm ben tek atacağını bildim ben senin.
Şu anlık on ikinci dakikalarda falanız.
Al işte oğlum sen tek atıyorsun. Bir de geldi.
Kanka.
Arkadaşlar Berat yenildi çünkü sevmediği mod.
Hayat. Biz buraya Ebru gelişiminde sence kaç aboneyle geliriz?
üç yüz.
üç yüz.
dört yüz.
Pro'yum.
Kanka on bin aboneyle gelmez miyiz biz Ebru gelişiminde?
Bak sende de hile var. Öldüremiyorsun, bu nasıl?
Burak, biz Ebru gelişiminde buraya on bin aboneyle geliriz.
En kötü işte.
Ben sende YouTube Start uygulaması var mı?
Nasıl ya, kafayı yedin sen?
Beya, sende YouTube Start uygulaması var mı?
Ha?
Sende YouTube Start uygulaması var mı?
YouTube Studio var.
Hı hı. Ha, orada ne zaman para geldiğini bakabiliyorsun.
Biliyoruz.
beş yüz abone de para geliyor.
Al işte oğlum.
M yirmi dört deseni nereden çıkarttın şeyden? Klasik sandıktan mı çıkarttın?
Hayır. Aldım.
Şeyden. O giysi.
Hı hı.
Ben alamam. Ama güzel yani, yalan yok.
Zümrütlü.
Elmas.
Oo.
Oo, bir de kötü silah geldin sen.
Hayır.
Sen onunla tek atamazsın bana. Yani belki durursan belki atarsın. Bende taramalı var hala. Umut var. Aa, P doksan. Ben şimdi senin yakınına kadar geleyim. Sen hiç benim bu kadar yakınıma geldin mi?
Vallahi nasıl?
Tamam. Yedim. Yedim yani, yalan yok.
Çık. Canını doldurup çıkıyorsun. Yemin ederim.
Berat kaç kaç oldu maç?
Tamam, ben senin şeyini...
Berat kaç kaç oldu?
Dur bakamam. Baktım. Roket geldi. Ee, on, yirmi beş on beş.
Kim yeniyor? Kim yeniyor?
Ben kendim öldüm. <laughs>
Aa, silahım değişti.
yirmi beş on beş. yirmi beş on beş Burak mı yeniyor?
Burak.
Ne?
Silah mı değişti?
Berat kim yeniyor?
Şaka.
Burak. Aha, ne geldi? Nasıl vuracaksa artık.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne? Ben para basıyorum.
Bu roketler niye yavaş gidiyor?
Ben de bilsem.
Kanka ayağını çeksene.
Vallahi sana değdi.
Canım bir.
Ayağını çek. Ayağını.
M G geldi.
Tamam, onu öldürebilirsin.
Ben birazcık Prime'ımı açınca böyle oluyor.
Arkadaşlar yeniyorum yani.
Birazcık Prime açılınca böyle oluyor yani. Birazcık Prime açtık. Yani sıkıntı yok. Herkes yolunda kardeş.
Ben sana futbol güzel mi oynuyorsun?
Evet.
<laughs> Ne demek? Arkadaşlar yani yeniyorum.
Kanka bak.
Al.
Evet, yeniyorsun.
Bak. Kanka bak. Formama.
Ama normal maçta yenemiyorsun.
Kaç yıldız?
Yedin ama.
Kanka bak bakayım formam kaç yıldız.
Bakamam şu an. Hadi ye şu kafayı. Oha ya!
Ha şimdi bakabilirsin.
Onun da adam iki bir kafası çıkartıyor.
Oğlum yeter ha.
Ha bak beş yıl.
Beş yıldız tamam anladık. Aa roket atar geldi. On on. <laughs> Koruma kalkanım vardı benim.
Sen de mi öldün? Koruma kalkanı yok ki bunda.
Var. Hani doğunca şey oluyor ya. Doğunca ben de seni öldürdüm.
İkimiz de öldük.
Hayır.
He, ben kendim öldüğünce sayılmıyormuş, tamam.
Gittin kendini mi öldürdün?
Nasıl öldün lan sen?
Bilmiyorum. Vallahi.
Kanka. Oo. Oo, yeniyor.
Oğlum uçma ya.
Meyilliyor. Berat'ın kötü olduğu uç birazdan da Berat'ın iyi olduğumu yapılır.
Kılıç.
Değil mi?
Kılıç geldi.
Değil mi?
Ha şeyde. Oo ben kesin öldürdüm bu sefer Burak'ı.
Ay bak ben sunucu değiştirebiliyorsun.
E kaçıyorsun.
Ben sana.
Türkiye'de çok zengin adam yok mesela.
Ömer kaçıyor. Kaçıyor. Herkes oynar.
Benim için.
Ben şu an kaçmadım.
Ben de
Ben sana doğru gelmiştim. Lan!
çünkü başka sunuculara gelmiyor.
Ya of.
Gördüm gördüm. Geldin.
Ama ben seni bağ gel
Tuşun gene ona geldi.
Lan!
bağlanmadan inek biz hiç söylemedik.
Lan. Ya ben sıçayım ama.
Yok ya abime bence de.
Tamam yendi. Yani kolaydı.
Evet arkadaşlar yendim. Yendim.
M yirmi dörde gel.
M yirmi dörtte doğru söylüyorum arkadaşların önünde de M yirmi dört oynayamıyorum.
Hayır. Ama olmayacağım şimdi.
Tamam hadi ya.
Ben kaltakta bağlanak.
Hileyim ben.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Erincil atmayacak mıyız?
Ha. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.